Merhaba sevgili yarışseverler. on dokuz Ağustos Kocaeli programıyla karşınızdayım. Öncelikle bir duyurumuz olacak. Sonrasında bugünün sonuçlarını, kritiklerini yapacağım. Video fazla uzamasın diye. Evet, sonrasında da Kocaeli analizlerimi sizlerle paylaşacağım. E, duyurumuza gelirsek sevgili dostlar, önce duyurudan önce e, yaklaşık üç senedir bildiğiniz üzere siz e, cefakar değerli yarışseverlerimize tam üç seneye yakındır e, her gün son altı ay hariç, onu iki günde bir yap yapıyoruz artık son altı aydır vakit darlığından <clears throat> her gün e, video çektim, sizleri aydınlatmaya çalıştım at yarışları ağırlık olarak elimden geldiğince, yeri geldi şiir okudum, yeri geldi e, türlü türlü hikayelerden bahsettik. Yani az çok e, biraz daha fazla e, insan olmak adına, öznemiz insan çünkü, at yarışı olsun, başka her şey olsun e, bahanedir. E, amacımız daha fazla insan olmak adına toplumsallığa katkı sunmak sevgili dostlar. Evet, üç sene sizlere hizmet verdim ama artık e, şöyle bir şey yapacağız. Artık her gün sizlere video çekeceğim. E, sadece iki yarış programı olan günler hariç, e, yani en az üç yarış, dört yarış varsa bir tanesini sizlere YouTube'da e, her gün vereceğim ama bunun bir bedeli olacak. E, aylık on beş lira olacak. YouTube'da paralıya geçeceğiz. Bu e, günde elli kuruş e, yapar. E, bunu da bizlerin emeği olarak e, ve e, sadece emekten bunu para kazanmak amacıyla yapmıyoruz. O paralar zaten e, bizim e, Atın Kadar Varsın yönetim olarak ihtiyaç sahiplerine gidecek. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. E, çünkü gerçekten sorumluluğumuz arttı. E, çok sayıda insana e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince ayakta kalmalarına vesile olmaya çalışıyoruz. E, onlara moral vermeye çalışıyoruz. Bunları az çok sizler biliyorsunuz. Çok detayına girmeyeceğim. Biz bir iyilik hareketiyiz. Her şeyden baş önemli. At yarışı da bunun bu duygudaşlık çatısı altında bunu yapmaya çalışıyoruz. Biz devletten ihale alan insanlar değiliz. Bizim de gücümüz buna yetiyor. Kimisi şiiriyle, kimisi şarkı, şarkılarıyla, kimisi de rakamlarıyla e, faydalı olmaya çalışır. Beğenen olur, beğenmeyen olmaz ama e, yani kendimizi de çok e, mütevazi de olamayacağım bu konuda. E, biz at yarışı sektörünün e, gerçekten e, en önemli yarış sitesiyiz. En çok ikramiye kazandıran, en önemli, en güzel e, bahisleri veren yarış sitesiyiz. Bunu da Ben ve ekibim olarak çok çalışmamıza bağlı, e, çok çalışmamıza e, borçluyuz, öyle söyleyeyim. Gerçekten öyleyiz. E, bunu zaten bizimle uzun vadede çalışan dostlarımız zaten anlıyorlar. Bunu onlara dayanarak, istikrarlı sonuçlarımıza dayanarak söylüyorum. Bu zaten Fotomaç gazetesinde çalışırken de bir sene içerisinde iki milyon lira kazandırarak, yani kırılması güç bir rekora zaten imza attık. Bunu az çok biliyorsunuz. Biz işimizi iyi yapıyoruz sevgili dostlar. Sizlere elimizden geleni, en iyisini, hiçbir atı ıskalamadan en derin analizi veriyoruz. Bunu yılların verdiği yetkinlikle, araştırmamızla, kendimizi yetiştirmemizle, bütün birçok dönenin katılımıyla başarıyoruz, başarmaya çalışıyoruz. Her gün altılı bulunur mu? Hayır. üç gün dört gün bocalarız. İşte son üç dört gündür bir şey bulamıyoruz ama güzel oyunlar veriyoruz. Güzel ikililer veriyoruz. Ondan önce seri yakaladık. on on bir, on on bir defa üst üste oyunlar yakaladık vesaire vesaire. Bu bir döngüdür sevgili dostlar. Ay bazında bakarsanız e, kazançlı olduğunuzu kesinlikle zaten e, üyelerimiz biliyor. Olumlu mesajlardan anlıyoruz. Sevgili dostlar, YouTube'da dediğim gibi fazla da uzatmayacağım. Günlük elli kuruş, yani günlük elli kuruşu da olmayan zaten at yarışı oynamasın sevgili dostlar. Ama arada bir ücretsiz yayın da yapacağız. Bunu inanın ihtiyaç sahipleri için, e, emeğimiz için yapmak zorundayız. E, Biz zaten uzun zamandır sitemiz aslında e, fiyatını hep düşük tuttu. Hep halka açık olmak için e, düşük tuttu. Ve bu aslında onun bir parçası. Yani e, siteye gelemeyen, siteye üye olamayan, beceremeyen, ben e, teknolojiden anlamıyorum diyen e, dostlarımız için bunu uygun gördük. İnanın sizler de çok faydasını göreceksiniz. Her ay üç tane dört tane altılı zaten veriyoruz sevgili dostlar. Bunlardan bir tanesi size denk gelse dört bin, beş bin, bazen yüz elli bin, iki yüz bin. Bunu ne zaman ne vereceği belli olmaz. Siz karlı çıkarsınız sevgili dostlar. Sizler de bizden üç senelik emeği olarak <clears throat> bunu <clears throat> özür dilerim. Bunu e, lütfen ilginizi, alakanızı, teveccühünüzü eksik etmeyin. Bu e, olmazsa olmaz elzem bir şey çünkü komplike bir olay. Bu videonun burada çekilmesi inanın dört beş saatlik bir emek. E, at yarışının çalışılması, videoların izlenmesi, videonun çekilmesi, videonun yüklenmesi, e, bunun vergisi var, o su var, bu su var e, vesaire vesaire, çok da detayına girmeyeceğim. Bu inanın çok komik bir rakam ama ol, e, olması gerekiyor. E, çünkü öbür türlü eğer e, yani sürekli sen ver biz alalım dediğimiz zaman olmuyor sevgili dostlar. Evet, bu duyuruyu yapayım. Bir sonraki videomuzda böyle olacak. Bu son ücretsiz videomuz olacak. Bundan sonra e, abone olacaksınız YouTube'daki e, e, kanalımıza. E, aylık on beş lira kredi karttan, herhangi birinin kredi karttan ödeme yapabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkabilirsiniz. Bu bir şey değil, inanın bir şey değil.
E, ama umarım, e, umarım değil, ben biliyorum ki e, her gün videolar yayınlayacağız ve o videolardan e, sizler e, çok faydalanacaksınız. Yine diğer yayınlarda e, sitemiz devam edecek. dört program oluyor çoğu zaman. Bunun üç tanesi zaten sitemizde yayınlanacak ama bazı günler iki yarış programı oluyor. iki yarış programı olduğu zaman sitemizdekilere e, sadece sitemizdeki üyeler e, faydalanacak. E, YouTube'a, e, sitemize e, bedel ödeyenler de YouTube'a on beş lira aylık yatırıp üye olmak zorunda. Bu sistem böyle yürüyor. Çünkü para direkt YouTube'a gidiyor. Oradan bize aktarılıyor. Bu sistem böyle. Yani böylece ne olur? Şimdi hem sitemize hem YouTube'a üye olduğunuz zaman aslında bir doksan lira gibi bedel ödemiş oluyorsunuz. Ama aslında YouTube'a da ihtiyacı yok sitemize gelen dostlarımızın. Zaten orada <clears throat> ses kayıtlarımız, bahis önerilerimiz e, gene aynı şekilde olacak ama isteyen olursa da YouTube'dan da bizim sohbetimizi biraz daha vurgulu yorumlarımızı yavaş yavaş at yarışı ağırlıklı olarak analizlerimizi izleyebilirler. Evet. Peki. Hemen arkaya geçelim sevgili dostlar. Bugün e, neler olmuş önce ona bakalım bir tahminleri açalım. Elazığ'dan bakalım. Elazığ'da bankomuzdan yattık maalesef. <clears throat> Evet, Altılı Ganyan'ın ilk ayında ben kılavuz ağasına küçük kurgular e, deneyebilir dedim. Kovalayacak at yok dedim. At yarışında düşüncenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha e, gördük sevgili dostlar. Dün hatırlarsınız Çipçe için de aynı şeyleri söylemiştim. Uzun uzadıya anlattım ve Çipçe çıktığı gibi kazandı. Evet, kılavuz ağası son anda e, fotoda teslim oldu ama beş numaralı safkan bizde vardı. İkinci ayakta zaten yarışın favorilerinden biri kazandı. Üçüncü ayakta ben ekürleri bank olarak önerdim. Ee, ama uzun zamandır koşmayan grubun handikap puanı olarak en yüksek atı Charlo geldi. Ekürleri geçti ve bizi de yatırdı. Yapacak bir şey yok. Biraz daha mesafe uzun olsa belki de önerebileceğimiz bir safkandı. Dördüncü ayakta Mahidevran'ı sizlere ikinci at olarak önerdik. Dört at olarak önerdik zaten. Beşinci ayakta sekiz, sekiz numaralı safkan kazandı. Yarış start içinde bir sıkıntı yaşadı. Yarışın büyük favorisi ateş gibi geriye doğru devrildi. Ama bence yarıştan çıkarılması gerekiyordu. Ama start verildikten sonra safkan zaten bundan çok etkilendiği belliydi. Son ayakta henüz koşmadı sevgili dostlar. İstanbul'a geldiğimizde de İstanbul'da da aslında güzel bir yorum verdik. Çok sayıda arkadaşımız iki bin lirayı buldu. Birinci koşuda sizlere Yiğitcem dedim. Hard Not to, e, Hard Not to Love da ikinci oldu. E, ikinci koşu yedili plase ayağında da zor bir koşu olduğunu söyledik. Nitekim de foto biten bir koşu oldu. Altılı Ganyan'ın ilk ayında işte Kerem Eyle'yi sizlere günün birinci bankosu olarak önerdik. Kerem Eyle'yi zaten banko oynayan dostlarımız altılıyı e, kolay bir şekilde buldu ama ben kurgu bankosu olarak dördüncü ayağı seçince bizim kurgumuz beşte kaldı. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında işte Küçük Demir Kırım, Abone, Prens Cora, hatta sekiz numaralı Safkan, bunları e, önerdik. Yarış e, Foto bitti ve fotodan da favorisi çıktı. Çok da cazip atlarımız ikinci, üçüncü oldu. Özellikle sekiz numaralı Safkan e, fotoda kaybetti. Prens Cora yine öyle. Dörtlü ganyanımızda tutmuş oldu. Birinci dörtlü ganyanı misli misli bulan dostlarımız oldu. Üçüncü ayakta ben Umutlu'yu yine bir öne çıkan e, at olarak verdim ama yarış çok hızlı gitti. E, hızlı gitme ihtimalinde olduğu için yanına Yoldaşan ve Zeki Dayı'nı Zeki Dayı'yı mutlak surette yazalım dedim. Kurgumuzda da biz zaten önerdik. Zeki Dayı cazip bir safkandı. Yarışı kazandı. E, dördüncü ayakta işte Krejder ve Sertberk iki tane at var. Ben Sertberk'in biraz iki buçuk ay arası olmasından e, mütevellit bir de Krejder'in e, Çanakkale koşusunu bir kırk dört içinde kazanması sebebiyle kalemi bu safkana kırdım. Ama yine Sertberk kazandı. Son ayakta da beşinci ayakta da sizlere üç at önerdim. iki beş altı bunlardan Kral Tunca ve Kızıl Şahin e, bir ve iki bitirdiler. Güzel de bir ikili kazandırdık. Son ayakta da <clears throat> anne attığından Uçan Bey'le kardeş olup e, sürpriz yapabilecek Arapoğlu'nu sizlere dört at içerisinde önerdik sevgili dostlar. İşte kurgumuz beşte kaldı ama kafada üç numarayı risk edenler e, Krejder'in yanına favori yazıp e, oyunu bul-, buldular. Dediğim gibi kurgu başka bir şey sevgili dostlar. Biz e, bir kurgu öneriyoruz. Belki iki üç tane kurgu önersek bir tanesi tutacak ama bunun bir kıymeti harbiyesi yok. Hangi birisini oynayacaksınız? Bu biraz sizin de hayal gücünüzle alakalı. Evet, fazla da derine gitmeyeceğim. Bugün video fazla çok uzamasın. Yarınki yorumlarımıza geçelim sevgili dostlar. Yarın Kocaeli'nde Yedili Plase'nin ayağına baktığımızda gerçekten Toto'ların e, iğrenç olduğu, yani iğrenç derken kötü olduğu e, bir grupla karşı karşıyayız. Ben videoları izledim. E, defalarca izledim. Pedigrilerini inceledim. E, son yarışında Bavikal'in oğluyla önlere, hatta düzlüğe önde dönen çaprazdan e, çok iyi bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. Yine Ankara'da ilk yarışı e, tatminkar olan Zafer'e Çağrı'dan da iyi bir koşu gelebilir. üç dört öncelikli, sonrasında da iki altı diyorum sevgili dostlar. <clears throat> Evet. <clears throat> Çok özür diliyorum. <clears throat> Biraz su içelim. Evet, Altılı Ganyan'ın ilk ayağına geçtiğimizde yine zorlu bir koşu oldu. Zaten belli, gelişim içerisinde olan üç yaşlı Arap kısraklarına ait bin dört yüz mesafeli bir koşu. E, koşuda e, öncelikle bir safkanı sizlere önereceğim. E, Berksoy'un, Aygır Berksoy'un, e, flash bir aygır olan Berksoy'un anne kardeşi Sır Tufan bence e, bir adım önde olmalı. Sonrasında son İzmir bin iki yüz kum yarışında bir yirmi dörtlük derece elde eden, çıktığı gibi bitirebilecek altı numaralı Ehli Keyif yazılabilir. Yine Altındere'nin kardeşi olan <clears throat> Altındere'yi biliyoruz. Adana'da, Ankara'da çok iyi, iyi, iyi yarışlar yaptı. Seri bir attı. Deniz Prenses Yine Ankara'dan gelecek, yarış çok hızlanırsa etkili olabilecek Ulakçı gibi bir kumcuyla kardeş olan yedi numaralı Saklı Kız ve ilk yarışını çok beğendiğim bir süre geri alınan dokuz numaralı Tan Yıldız sıralamamızı da verelim. sekiz bir adım önde, altı, yedi, beş, dokuz, bir ihtimalde on numaralı Safkan'a da kalemi, e, e, kaleminizi götürebilirsiniz. Evet, altılı Ganyan'ın ikinci ayağı gerçekten zor bir koşu. Handikap puanları da zaten birbirlerine yakın. Ona göre de kilo skalası, kilo spektrumu düzenlenmiş. Derecelerde bir kırk yedi civarında farklı pistlerdeki dereceler var burada. Bu sebeple yarış Kocaeli'nde olacak. Hemen söyleyelim, günün en zorlu koşularından biri. Koşunun gidişatına baktığımızda Akan Pınar, İncili Zehra, Meiscan, Orman Esintisi şeklinde oldukça hızlı gidecek bir koşu. Ben bu gidişatta Tatlı Uçar, Ankara'daki son yarışını çok beğendim. Genel kum performansı rakiplerinden biraz daha iyi olan Polatlı Gülü, Adana'daki yarı sentetik pistte dereceli yarışları bulunan, Kocaeli'de biraz yarı sentetik havası olduğu için çok iyi koşabileceğini düşündüğüm cazip konumda olan on dört numaralı Melike Nur, Sprinter, Ekürler, iki ve sekiz numaralı Safkanlar, yine anne hattından Abuş'la kardeş olan beş numaralı Değer, yine anne hattından Unutulmaz Kısrak, yani annesi e, Hayatım ve Katan'ın annesi Kiraz Kızı'yla kardeş olan on üç numaralı İncili Zehra. Bu koşu gerçekten zorlu sevgili dostlar. dört, bir, on dört, iki, beş, on üç fazla da at yazacağım diyenler yedi, altı, on iki, dokuz, on altı bu koşu zorlu. Biraz sonra sizlere en sonunda şablonun da fotoğrafını vereceğim. E, sonlara doğru bankolarımız da var. Evet, altılı Ganyan'ın geçiyorum üçüncü ayağına. Bu koşuda e, muhtemelen Arda Bey öne düşecek. Arkasına da Golden King, Kapaklıcan, e, bakalım hatta Fahrenheit e, gibi safkanlar e, dizilecek. Yarış hızlı gidecek. Ben bu pistte sekiz defa kazanan, neredeyse hiç ikiliden düşmeyen Gürgür Baba'nın e, yine kazanabileceğini düşünüyorum. Çünkü e, kalibreli rakiplerine baktığımızda Kapaklıcan e, epeydir koşmuyor. Çok sınıf. Biraz arası var. Golden King eski havasında değil. Gidişat da aleyhine, Arda Bey onu biraz yoracaktır. Emir Soy yine e, eski formunda değil vesaire vesaire. Bu sebeplerden dolayı ben Gürgür Baba'nın formda aprantisiyle e, Görkem Özçelik idaresinde kazanabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Sizlere bank olarak öneriyorum. At yazacaklar. Öncelikle e, o bir reisi, sonrasında da e, üç, dört, beş, iki, dokuz sıralamasını değerlendirebilir. Evet, altılı Ganyan'ın geçiyorum bir sonraki ayağına. Handikap on dört, üç yaşlı İngilizler, iki bin kum.
Evet, bu koşuya baktığımızda da bir, iki ve üç numaralı safkanlar biraz daha önde. Aşağıdakiler kısrak ve zayıf performanslı safkanlar. <clears throat> Ama yine de çok tehlikeli bir koşu olduğunu söylemem gerekir. Çünkü yarışın öne çıkan safkanları, işte İstanbul'daki yarışlarını çok beğendiğim Yiğido, White Bill, Vedado önlerde gidecek bu safkan. Vedado ve White Bill biraz kiloları ağır. Bu sebeple çok tehlikeli bir koşu. bir, iki, üç sıralama verecek olursak üç, bir, iki bence yeterli. dört, beş, altıyı da bütçesi olanlar, en azından beşli ganyan yapanlar, ki ben beşli ganyanı e, biraz daha sizlere tavsiye edebilirim. E, çünkü e, bankolarda biraz tasarruf kullanmak zorundasınız sevgili dostlar. Evet, geçiyoruz altılı ganyanın beş, e, bir sonraki ayağına. üç yaşlı Araplara ait bin dört yüz mesafeli bir koşu. Ee, zor bir koşu, gerçekten zor bir koşu. Bakmayın siz, üçüncü olan, ikinci olan var, iki iki üç olan var. Birbirinden vasat safkanlar. İlk kez start alacak Baba Arifli anneden, e, pistin yatlarından gülen yüzüyle tam kardeş beş numaralı Gülce Ateşi. E, Saçan Hatun yine seri yapılı, Nevi Nur, Kaysbert Kısra, ilk çim yarışını beğendiğim e, Kızım Asya, Çatalköylü ve altı numaralı Halide Teyze. Ben bu koşudan e, çıkamadım. Gerçekten ayıklamak çok güç. beş, dokuz, sekiz, yedi, iki, altı sevgili dostlar. Evet, altılı ganyanın son ayağına geçtiğimizde yine zorlu bir koşu. Koşun, koşunun zorluğu, en büyük zorluğu e, baktığımızda e, koşunun handikap puanı olarak kalibreli safkanlar, işte Şanslı Çocuk yetmiş sekiz handikap puanda, Bart Boy yetmiş, işte elli sekiz altmış bir var, Dark Power, Flash Forward vesaire vesaire. E, Şipildat biraz daha ister gibi, kumu da biraz zayıftır, onu göz ardı ediyorum. E, bu safkanlar e, handikap puanı olarak, yani grubun en öne çıkan safkanları hepsi kaçak stilli. Bart Boy, Persim Prince, Flash Forward, Dark Power, işte Sarperhan, e, Şanslı Çocuk. Dolayısıyla tam bir kaos havasında gidecek birçok safkan da arası var. Birçok safkan da piste ilk kez çıkacak. Ben biraz daha e, kalibresi düşük olan sprinter yapılı yarış gören Pamuk Baba, Beyzadem ve The Collector'ı biraz daha önde tutuyorum ama yine de emin değilim aralarına e, <clears throat> baskın çıkabilecek. İşte Sarperhan yazılabilir. dokuz numaralı Şanslı Çocuk kesin yazılır. Flash Forward yazılabilir vesaire vesaire sevgili dostlar, sizin beklentinize kalmış bir durum. Evet, şöyle bir şablonumuzu açalım. Ee, dediğim gibi bir tane sağlam banko gözüküyor. Sağlam banko derken garantisi yok arkadaşlar, at yarışında hiçbir şeyin unutmayınız. Ama eldeki doneler bir numaralı safkanın, Gürgür Baba'nın kazanacağına işaret. Eğer ilk ayakta da sekiz numaralı safkanı getirebilirsek çatır.
Kartımızdaki e, sol taraftaki, sağ taraftakiler <clears throat> kesinlikle bütçesi e, olan arkadaşlarımızı ilgilendirir. Bence şöyle bir küçük kurgu yapabilirsiniz. İşte bütçesi olmayanlar son ayaktan biraz kısabilirler. Beşinci ayaktan kısabilirler. İşte son ayak on üç, dokuz, on, üç at yazabilirsiniz. Beşinci ayakta da beş, dokuz, sekiz verili sıralamasına göre deneyebilirsiniz. Ama ben e, sizlere biraz daha ilk ayağında riskli olduğunu, bu sebeple beşli ganyanı <clears throat> e, öneriyorum sevgili dostlar. Hatta yedili plasede oynayabilirsiniz. Yedili plasede deneyebilirsiniz. Evet sevgili dostlar. Dediğim gibi Ankara'da zorlu ama elimizden bir şey gelmez. Mecburen sizlere Kocaeli'ni verdik. Gün gelecek çok kolay bir şekilde altılı bulacağız. Gün gelecek ders niteliğinde bir yarış programı yaşayacağız. Belki üçte dörtte kalacağız. Belki hatırlarsınız dört video önce İzmir, Kocaeli'nde bir atı gözden kaçırdık ve iki yüz yirmi bin lirayı beraber kaçırdık. Hep beraber kaçırdık. Cazip iki tane de banko önermiştik. Bırakın gitsiyle gitsinle beşinci ayakta e, bir bankomuz vardı. Cazip bankomuz. E, Atın ismini şimdi hatırlayamadım. Ama son ayakta e, maalesef e, bir atı gözden kaçırınca iki yüz yirmi bin lirayı kaçırmıştık. E, birçok arkadaşımız da bulmuştu tabii. Kendileri tasarruf kullanıp eklemişlerdi. Dediğim gibi sevgili dostlar, altının ne zaman ne vereceği hiç belli olmaz. Siz gerekeni yapın. E, siz analizler e, ışığında kendi tuttuğunuz atları da gözden geçirin. E, bir değerleme yapın. Unutmayınız ki sağlıklı bir değerleme yapmayan, e, yapamayan insan ne at yarışında ne hayatta başarılı olabilir. Sağlıklı bir değerleme yapabilmenin en büyük şartı da e, çuvalın dolu olması sevgili dostlar. Boş çuval dik durmaz deyip huzurlarınızdan ayrılıyorum. En kısa sürede görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.